Empower Digi Teach Projesi. Ünite 1. Dijital kaynakları seçme, oluşturma ve değiştirme. Ders 1-2-1. Görseller ve infografikler.
Bu dersin amacı görseller hakkında kuramsal bilgi vermek, görsellerin, daha özelde infografiklerin, öğretim ve öğrenme ortamlarında etkili kullanımını tanıtmak, temel infografikler oluşturmak ve bunları çeşitli etkileşim özellikleriyle zenginleştirmek ve farklı formatlarda yayınlamaktır. 22 Mart Dünya Su Günü'nü, günlük yaşamda evsel sızıntıların dünyamız için önemini vurgulayan ilham verici ve bilgilendirici bir konuşma yapmak istiyorum. Ancak konuşma metnim yoğun sözel bilgilerin yanı sıra evsel kullanımlara yönelik istatistiki bilgiler içerecektir. İçeriğimi düz anlatım yoluyla anlatmak yerine daha ilgi çekici hale getirmek için tasarlamanın bir yolunu birlikte bulalım mı? Bilginin tasarımı ve sunumu yeni nesil öğrenciler için büyük önem taşıyor. Daha kısa dikkat süreleri olan Z kuşağı, çalışan belleklerinin etkili bir şekilde kullanılmasına yardımcı olacak küçük boyutlarda ve görsel olarak ilgi çekici öğrenme materyallerine ihtiyaç duymaktadır. Sonuç olarak günümüz öğrencilerinin, insan beyninin karmaşık bilgileri hızlı ve etkili bir şekilde işlemesine yardımcı olan resim, çizim, grafik, çizelge, infografik, harita gibi görsel öğelere ihtiyacı vardır. Hızlı bir araştırma sonucunda artık aklımda bir çözüm var: İnfografikler. Bilgi grafiği ifadesinin kısaltması olarak kullanılan infografikler, karmaşık bilgilerin işaret, resim, harita, grafik, çizelge gibi görsel öğeler kullanılarak anlaşılır, kolay ve hızlı bir şekilde sunulduğu, veri ve grafiklerin sentezlenerek bir mesaj iletilmesiyle yapılan veri görselleştirme biçimidir. Alan yazında, infografiklerin eğitim ortamlarına entegre edilmesinin öğrenenler açısından olası faydalarına ilişkin pek çok çalışma yürütülmüştür. Öğretmen olarak, infografik kullanımının görsel çekiciliği ve algılanabilirliği artırmasının yanı sıra, öğrencileri motive etmeye yardımcı olduğunu ve konuyla ilgili konuların kolay ve hızlı bir şekilde anlaşılmasını kolaylaştırdığını gözlemliyorum. Üstelik, faydaları bundan sonra da devam ediyor. Öğrencilerden belirli bir konu hakkında infografik geliştirmeleri istendiğinde, yani öğrenciler üretken hale geldiğinde, diğer faydalı sonuçlar ortaya çıkıyor. Öğrenciler, öğretim ve görsel tasarımda en iyi şekilde kullanılacak görseller ve ses gibi içerik seçimi ve multimedya öğeleriyle ilgili yaratıcı kararlar alırlar. Öğrencilerin anlamlı içerik oluşturmak için bilimsel araştırma becerilerini kullanarak bilgi toplamaları, analiz etmeleri ve yorumlamaları gerekir. Bu anlamda infografik oluşturma etkinliği öğrencilerin eleştirel düşünme, problem çözme, aktif öğrenme ve işbirliği becerilerinin gelişmesine yardımcı olmaktadır. İnfografiğin görsel tasarımında ise öğrencilerden dijital tasarımda kullanacakları renk teorisi, düzen, tipografi ve görseller gibi tasarım prensiplerini eleştirel bir şekilde seçmeleri ve kullanmaları istenmektedir. İnfografik tasarlarken hem grafik tasarım hem de veri görselleştirme için dijital araçlar kullanmaları gerekir. Bu aynı zamanda yaratıcılıklarını, görsel okuryazarlıklarını ve dijital okuryazarlık becerilerini geliştirmelerine de yardımcı olur.
Grafik tasarım Adobe Illustrator, Canva, Piktochart veya benzeriyle yapılabilirken, veri görselleştirme amaçları için Excel, Google Sheets veya Tableau kullanılabilir. Her ikisini de kullanmak yaratıcılıklarını, görsel okuryazarlıklarını ve dijital okuryazarlık becerilerini geliştirmelerine yardımcı olur. Araştırmam çok faydalı oldu. Teorik bilgiyi pratiğe dökmek için web tabanlı bir infografik tasarım aracı kullanmaya karar verdim. Şimdi size bunlardan birini, Piktochart'ı tanıtmak istiyorum. Piktochart, kullanıcıların çeşitli görsel şablonlar kullanarak ücretsiz, yani sınırlı kütüphane erişimiyle veya ücretli, yani tam kütüphane erişimiyle profesyonel görsel tasarımlar oluşturmasına olanak tanıyan web tabanlı bir platformdur. Piktochart'ta bir infografik 3 şekilde oluşturulabilir. Orijinal bir tasarım oluşturarak, yapay zeka aracılığıyla infografikleri üreterek veya şablonlardan birindeki içeriği değiştirerek. Eğitimde infografikleri sizinle birlikte keşfetmek keyifli bir yolculuk. Lütfen kullanıma dönük beceriler elde etmek için Piktochart aracılığıyla yeni bir infografik tasarımı oluşturmaya yönelik uygulama videosunu izleyin.